Beraber bugün Minecraft oynuyoruz.
Belli üç beş sefer aradım cevap vermiyor.
Haydi o zaman geçelim. İlk önce kendi şeyimi koyacağım. Buraya arkadaşlar.
Hı, çadır sıcak.
Ne?
He.
Alın herkese geleceğini. Ben şu anda köydeyim.
Hı, hiç ne var?
Köy nasıl? Onunla kadar geçmeden arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir ricam var.
Dün aradım. Babam dedi Gökhan'ın orayı. Aynen.
Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şuna bak, sözüm abone olmayı diyorum.
Hı. Hı.
O zaman arkadaşlar bir yere gidelim yazık. Yapalım.
Hı.
Arkadaşlar ama bir yere ben ev yapmak istiyorum. Nereye ev yaparım onu söyle.
Hı.
Şuraya bir ev yapacağım arkadaşlar.
He.
Buraya ev yapacağım bana ne? Anne Allah kimse mi uğraşıyorsa ben buraya ev yapacağım.
Hı. He.
Hoppa.
O da mı konuşmuyor?
Hoppa. Arkadaşlar yüz, iki yüz abone olun.
O da mı konuşmuyor?
üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, dokuz yüz, sekiz yüz, bin.
Niye?
Bin abone olun arkadaşlar. Sevim sürprizim olacak.
Hı.
Ona arkadaşlar hadi o zaman.
Ne diyor? Hı. Niye? Niye ne almış ki Sekine?
Biliyorsunuz ki ben biliyorsunuz ki aaa reklam.
Hı.
Reklam gitsin geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evimizi yaptık işte. Hmm, güzel.
Hı.
Ama daha yapacağım çünkü ben fakirim arkadaşlar.
He. Kero da konuşmuyor.
Lütfen yorumlara fakir yazanları hepsini kapatacağım ve kanallarına abone olacağım.
He.
Aa. Bakayım cam. Burayı mı cam yapmak istiyorum?
Sen.
Durun arkadaşlar durun. Şimdi aklıma bir şey geldi.
Hı.
Ben buraya yapmayacağım arkadaşlar.
He.
Şimdi bir ev yapacağım. Bak şuraya.
Neye?
Buraya güzel ne yapacak?
Hı.
Bak böyle böyle.
Güzel olmuş ama.
Böyle böyle.
Hı.
Arkadaşlar ev yapıyorum.
He. Aradım ben. Babam dedi dedi.
Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum.
Babam dedi gel hastaydı aradım dedi abla gel bir serol al.
Arkadaşlar ben sizin beğeninizi istiyorum.
Ben. He. İshal mı olmuş acaba? Belki orada açık maçık yatıyor yani ceyran meyran da yapıyor.
Aslında eski sünger yok mu?
Böyle.
Bir tane oraya gönder.
Böyle böyle.
Eski sünger.
Tamam, böyle güzel arkadaşlar.
Büyük ha.
Bakın çok güzel bir evimiz.
Oraya bir tane sünger, bir de güzel bir tane de battaniye yaptığı zaman üstüne örter.
Olmaz. Ama sonra arkadaşlar daha altını zamanı iki tane yapacağız.
Yok yok. elli bin sefer de. Bir de bu yanda bu yana açık, bu yanı kapalı ceyran da yapıyor yani oraya.
Bir tane iki.
Hmm, ama yok güzel olmuş orası. Hmm. Yo yo hani sebzeler neyi güzel ekmiş sırayla böyle şeyle.
Ama
Yani şeyle ekmiş çok. Hmm. He, ele ekmiş. Hmm. He, söyledi bana ben anladım. Bana söyledi.
nerede?
Hı.
Aynen.
He, elektrik faturasını su faturasını kesecek.
Yapıyoruz. Yapıyor.
Ben size dedim ha su faturasını elektrik faturasını kesse o gerekeni söyler.
Arkadaşım burada. Bak üstünde bundan yapmak istiyorum.
Demiş şeye kurula gidecek.
Şimdi yapmak.
Kurulda kabul ederlerse şey yaparlar. Kurulda da kabul ederler. He.
Şimdi arkadaşlar çatıyı. Oğlum arkadaşlar kapayım mı? Kapı kapı. İşte bakın kapı.
He söyler.
Kapıyı şunu en yakın seksen. En iyi bu taraf arkadaşlar.
He inşallah.
Bu tarafta yeri. Bakın böyle yapıyorsunuz.
Burada yapsalar ya şimdi el oraya insan bir tuhaf oluyor oraya baktığı zaman. Siz alışmışsınız oradan herhalde.
O zaman yapalım. Çatıyı daha bu salıdan yapalım.
Değil mi? Ay, evin yerine baktıksa insan bir tuhaf oluyor yani.
Anam bu ne? Çok güzel. Nasıl kıvırdıklıydı.
Yo yo mezar değil de öyle insan zoruna gidiyor şeye gidiyor. Ha. Tabii ya diyecek yaşlılar dışarıdalar geçen kış üstlerine. He, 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 he. Muhtar geçsin bir de eşe geçsin. Giderler ha köylerini. He?
Çok da evim arkadaşlar. Şimdi mi yerde?
He tabii canım.
Olmaz.
He. Bir şey yapmık vallahi oturup. Biz de güney o merdivenleri yıkıyorduk o su gitmedi orayı yaptırdık. Güney'in usta geldi yaptı. Ondan sonra ya su yeri tıkanmıştı.
Şimdi
Orayı açtırdık. Güney'in usta geldi yaptı.
olmaz tabii.
Bugün de o karları beklediğim merdivenleri yıkayalar. Gele aşağıya ben de yıkayak. Beraber daha hani hem kimse çıkmadı. Hmm, siz ne size ne var ne? İstanbul'da kimse aradı mı?
İmza mı İstanbul?
Evet arkadaşlar.
Bir daha Binnaz aramadım İstanbul'da.
Çok güzel bir şimdi arkadaşlar izliyorum.
Kuzu. He.
Bu arada köyüme bak. Şimdi orada bunu akşam bir buna bakın bize.
Evde ne var? Bir de ne bileyim siz Bağdat'ız biz de şeye gelmedik.
Baksana bize.
E bir de
Dur.
bir şey bir şey yok ha.
Aa, bakın evimde Allah.
Evde
Baba.
bir de eve, evi yapılsın. Hayırlısı bir ben de giderim, Nazan da gider on beş günde bir.
Arkadaşlar benim evim güzel.
He, odur işte yok.
Şimdi bir eşyaları koyacağım.
He.
Buraya koltuk. Oradan koltuğu.
Görümcen kaçısını.
Arkadaşlar. Şimdi de ne koysam? Televizyon koymak istiyorum.
He.
Götürüyorlar. Tamam, bak televizyonda televizyon. Fazla da yapmam için. Ama ev küçük oluyor.
He.
Şöyle diyor, ev küçük oluyor.
He.
Burada bir sandık koyacağım.
He.
Çok böyle bir burada benim sandık. Arkadaşlar bir de burada büyük bir de kafet koyacağım. Burada yemek koyacağım.
Niye su fatura, su faturası sizin evde yok mu?
O zaman arkadaşlar bir videomuzun sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Faturalarınız nerede sizin?
Bay bay.